Nasıl yani?
Hocam burasını ben yaptım. Yani okulda genelde burada takılırım da.
Ha. Zeynep de oradan biliyor yani.
Evet, aslında okula ilk geldiğinde Kerem'den kaçarken bulmuştu burayı.
Öyle mi?
Ama merak etmeyin. Yani siz tabii tekrardan eski haline getirmek istersiniz. Ben kitaplarımı falan alırım.
Yok, kalsın öyle. Bugüne kadar kimse duymamış. Ben dahil. Ama insan doldurma burayı.
Gerçekten mi? Zaten birkaç kişi biliyor sadece.
Tamam, o kadarla da kalsın.
Teşekkür
Hadi lan ben gidiyorum.
ederim. Hocam, siz Zeynep'in kızınız olduğunu
Çok olmadı. Ben yeni öğrendim.
ama bugün öğrenmediniz. Yani birkaç zaman öncedir biliyordunuz.
Evet.
Peki neden sakladınız? Beklediniz yani. Melis yüzünden mi?
Yani işte Melis'in durumunu biliyorsun.
Doğru. Yine bir şeyler yapar diye. Zeynep'in ne halde olduğunu tahmin edebiliyorum. Çünkü önceden konuşmuştuk. Yani çok merak ediyordu. Ama bir yandan da korkuyordu. Tabii bu kadar zamanda bekledikten sonra.
Tahmin ederim.
Hocam, benim aklıma bir yer daha geldi. İsterseniz oraya gidelim.
Tamam.
Süper.
Zeynep senin yerinde. Zeynep!
Kerem. Ah.
Başın mı? Gel gel. Gel. Çok merak ettim seni. Ne oldu? Ne oldu? Başını mı vurdun?
Bilmiyorum.
Neredeydin? Ne oldu?
Hatırlamıyorum. Yani en son hatırladığım... Yani böyle yolda yürüyordum. Karşıma iki üç kişi çıktı. Böyle laf attılar falan.
Bir şey yaptılar mı? Ha?
Hı hı.
Zarar verdiler mi? Yani ne oldu? Biri var mıydı orada etrafında sana yardım eden oldu mu? Nasıl geldin buraya? Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ne var? Ne istiyorsun yine?
Neden açmıyorsun telefonlarımı?
Sence? Konuşmak istemiyorum çünkü.
Dilan, bak kimseye söyleme olur mu? Ben ona zarar vermek istemedim.
Eminim.
Dilan, bak ne istersen yapacağım. Yeter ki kimse bilmesin.
Begüm, bak bir daha benimle konuşma tamam mı? Arama beni.
Kerem,
Hı.
bugün babamın kim olduğunu öğrendim.
Biliyorum.
Nasıl?
İşte bütün sabah seni arıyordum. Yani olanlardan haberim vardı.
Kapalı mı hala Zeynep'in telefonu?
Evet.
Sevgilim, arayacak zaten seni yani.
Nereden biliyorsun?
E neden aramasın? Bir şey olsa arar anlatır sana.
Daha ne kötü olabilir ki? Ya kızın başına ışık düşüyordu, ışık.
Ha, ben de onu diyorum işte. Belli ki yani yalnız kalmak istedi biraz. Kolay değil yani, orada birden atladı sahneye, Melisa aldı. O an anlamıyorsun da insanın aklı başına gelince şok olmuştur kız.
Ya bilmiyorum.
Bana yalan söylediler. Hepsi bana yalan söyledi. Bir tek sen yanımda oldun. Biliyorum. Eğer bilseydin saklamazdın benden. Onlar gibi yapmazdın. Ben artık kimseye güvenmeyeceğim. Ne anneme, ne Jale teyzeye, ne Cihan Hoca'ya. Hiçbirine. Nefret ediyorum hepsinden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.